Merhaba arkadaşlar, Test Okul Yayınları on birinci sınıf üçüncü Fasikül Anlatım Rehberinde Kazanım Testi ikiyi çözüyoruz. Her bir bölgesinin ağırlığı P olan ve kalınlığı önemsenmeyen şekildeki eşit bölmeli türdeş levha K noktası çevresinde serbestçe dönebilen mile takılmıştır demiş. Levha şekildeki gibi F kuvvetiyle dengede olduğuna göre F bölü P oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bir cisim dengedeyse toplam tork neye eşitti? Sıfıra eşitti. Yani toplam tork ne diyoruz? Sıfırdır diyoruz. Buradan arkadaşlar üstteki iki küpü ayrı incelersek tam orta noktasından şuradan aşağıya doğru neyimiz var? iki P'miz var. Şuradaki iki küpü incelersek arkadaşlar bunun da tam orta noktasından aşağıya doğru iki P. Çünkü her bir küpün ağırlığı neymiş? P'miş. Buradan arkadaşlar K noktasına göre tork alacağız. Ama F kuvvetini de şuraya taşırsanız daha rahat işlem yaparsınız. Şimdi arkadaşlar dönüş yönlerini bilirsek iki P buraya, iki P buraya döner. F kuvveti de arkadaşlar K'ya doğru çizerseniz bu tarafa doğru dönecek. O zaman arkadaşlar toplam tork sıfırsa ne diyoruz? iki P çarpı bir kuvvet çarpı yol, yani iki P çarpı arkadaşlar bir artı iki P çarpı şuradan arkadaşlar ne gidiyorum? bir buçuk, yani buna da ne diyeyim? üç bölü iki diyeyim. Eşittir arkadaşlar F çarpı bir diyelim. beş P buradan eşittir F çarpı bir olur. F bölü P oranında ne gelir arkadaşlar? beş gelir. Yani cevabımız nedir? B seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım. O noktası çevresinde serbestçe dönebilen P ağırlığındaki düzgün türdeş bir çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre ipte oluşan gerilme kuvveti kaç P'dir demiş. Şimdi arkadaşlar bu çubuğun orta noktasından ne yapıyorum? Düzgün ve türdeş olduğu için çubuğun ağırlığını indirdim. Çubuğun ağırlığı arkadaşlar P'ymiş. Bileşenlerini ayırmam gerekiyor. Burası nedir? P çarpı arkadaşlar kosinüs otuz yedidir. Şimdi arkadaşlar şurada da ip gerilmemiz var. T. Bunu da bileşenlerini ayırmamız gerekiyor. Burası da nedir arkadaşlar? T çarpı sinüs otuz yedidir. Şuradaki bileşenimin arkadaşlar nedir? Torku sıfır. Buradaki bileşenimin torku sıfır. Çünkü arkadaşlar o kuvvetler nereden geçiyor? O noktası üzerinden geçtiği için nedir? Torku sıfırdır. Bu arada arkadaşlar şurası Z kuralından otuz yedi derece olduğu için açının değmediği yer nedir? Sinüstür. Orayı da ne yapmış olalım? Göstermiş olalım. Şimdi arkadaşlar P çarpı kosinüs otuz yediden. Kosinüs otuz yedi arkadaşlar neye eşit? Sinüs elli üçe eşit. Yani sekiz bölü on, dört bölü beş diyebiliriz. Burası ne gelir arkadaşlar? dört P bölü beş gelir. Ben çubuğun arkadaşlar uzunluğuna iki L diyeyim.
O zaman ne olacak arkadaşlar? dört P bölü beş çarpı tam orta noktasından aldığım için L diyorum eşittir. T çarpı sinüs otuz yedi de arkadaşlar altı bölü ondan yani üç bölü beşten arkadaşlar ne gelir burası? üç T bölü beş çarpı arkadaşlar buradan buraya iki L'miz var. L'ler gider arkadaşlar. Sadeleştirmelerimizi yaparsak ne geliyor? dört P eşittir altı T gelir arkadaşlar. dört P eşittir altı T gelir. Buradan arkadaşlar T'miz de ne gelecek? iki P bölü üç gelecek. T'mizin arkadaşlar e, gerilme kuvvetinin kaç P olduğunu soruyordu. Cevabımız nedir? C seçeneğidir. Üçüncü sorumuza bakalım. O noktası çevresinde dönebilen ağırlığı önemsiz eşit bölmeli bir çubuk ağırlığı dokuz Newton olan cisimle şekildeki gibi dengededir demiş. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur demiş. Şimdi arkadaşlar ağırlığı önemsiz çubuk dediği için neye bakacağım sadece? Şuradaki ne yapacağım? T'yi bileşenlerini ayırırsak yeter arkadaşlar. Buradan arkadaşlar T, e, T'yi bileşenlerini ayırırsak burası ne olur? T çarpı açı değmediği için sinüs otuz yedi olur. Buradan da toplam torkumuz yine dengede olduğu için arkadaşlar sıfırdır. Yani T çarpı sinüs otuz yedi. O noktasına göre tork alıyoruz. Çarpı ne diyoruz arkadaşlar? üç eşittir dokuz çarpı arkadaşlar dört deriz. Buradan arkadaşlar T çarpı sıfır virgül altı çarpı üç eşittir dokuz çarpı dört olur. Burada da arkadaşlar T eşittir otuz altı çarpı on bölü on sekiz gelir. Bu da sadeleştirme yaparsak yirmi Newton'dır. Yani cevabımız nedir? B seçeneğidir. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Dördüncü soruda da düzgün ve e, türdeş bir K çubuğu P bir, P iki, P üç ağırlıklı cisimlerle üç farklı biçimde şekildeki gibi dengelenmiştir diyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre P bir, P iki, P üç arasındaki ilişki nedir demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. K çubuğunun aşağıya doğru ağırlığını indirirsek. Buna ne diyelim arkadaşlar? P K diyelim. O zaman arkadaşlar şu ip de ne olur? Burası P bir ise bu ip de P bir olur arkadaşlar. Aynı ip olduğu için. Ne diyorum? P bir çarpı iki eşittir P K diyorum. P K çarpı bir diyoruz. Buradan da yine yaparsak arkadaşlar aşağıya doğru neyimiz var? P K'mız var. Yine şu ip nedir arkadaşlar? P ikidir. Bunu da yazarsak arkadaşlar P iki çarpı iki eşittir P K'dır. O iki noktasına göre torkumuzu aldık. Üçüncüye bakalım arkadaşlar. Yine ne yapıyorum? Aşağıdan indiriyorum.
P K'yı. Burası da nedir arkadaşlar? P üçtür. Burada arkadaşlar açımızın bir e, yine önemi yok. Yani P üç çarpı iki eşittir nedir arkadaşlar? P K'dır. Bu yüzden arkadaşlar P bir eşittir P iki eşittir P üç gelir. Cevabımız nedir? A seçeneğidir.